Covid-19'la mücadele kapsamında saat 10'dan sonra ne olacak? Virüs saat 10'dan sonra mı gelecek diyen esnafın kendilerine sorduğunu ifade eden Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Nuri Demir, Antalya Valisi Ersin Yazıcı'ya bu konudaki sıkıntılarımızı anlattık. Vali Bey esnafın yanındayım diye destek olacağını belirtti dedi.
Onlar da başkanım bu ne olacak? İşte saat 10'dan sonra virüs olmayacak mı? Ona kadar mı gelecek bu virüs? Çeşitli dedikodular, yazışmalar. İşte paylaşmışsın başkanım genelgeyi. 10 kişi mesaja bakmıyor. Esnaf kendi derdinde, devlet kendi derdinde. Biz onlara şunları anlattık. Kardeşim bakın 116 kişi öldü akşam. Bu daha fazla benim tahminim. Vali Bey'e de söyledim. Bir kısmı saklanıyor olabilir. Ama tabii devletimizin de dışarıda prestiji sarsılmasın.
Alanya Esnaf Odaları olarak hepimiz esnaf için elimizden geleni yapıyoruz. Bizlerin haykırışlarıyla hükümetimiz bunu göz önüne aldı ve torba yasa çıktı diye konuştu.
Onu biliyoruz. Onun için hepimiz sıkıntıları anlattık. Vali Bey esnafın yanındayım. Her zaman esnafa ne gerekiyorsa yapalım. Ama İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinin üzerine biz bir şey yapmamız mümkün değil. Ufak tefek idari işler olabilir ama bunu da hafife almayalım. Hakikaten hastalıklarda çoğalma var, ölümlerde çoğalma var. Bizim vatandaşlarımızın sıhhati, sağlığı en önemlisi. Sizler de esnaflarınıza gelen duyuruları bildirin. Hijyene, maskeye, mesafeye uysunlar. Bu gizli bir rahatsızlık, gizli mikrop. Kimde var, kimde yok bellisiz. Bizler de geçirdik biliyorsunuz. Onun için orada güzel bir toplantı yapıldı.